Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da sevgili bulup onu aldatacağız arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz ve şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bizim karakterimiz bir çirkin bir kız yani. Çirkin değil aslında da yani pek e, güzel standartlarına uymuyor işte, kıyafeti falan yok yani. Bunu güzelce şimdi e, yapacağız arkadaşlar. Şu güzel bir kombin yapmamız lazım bu hanımefendimize, bu e, güzeller güzeli benim fake hesabıma güzel bir kombin yapacağız. E, ki erkekleri tavlayalım. Ben buraya saç yazıyorum. Şöyle bir buraya, aslında buraya değil pardon, buraya yazacağız. E, şöyle saç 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 çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Yanlış mı yazıyorum acaba? Allah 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 Allah. Büyük yazınca çıkıyor. Evet, büyük yazdım. Şu turuncu saçtan bizim bir kurtulmamız lazım. Şöyle bir saç mı taksak acaba? Nasıl bir saç tak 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 ı, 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 konuşamıyoruz yine bugün. Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Aa, bu çok tatlı bir saça benziyor. Bence bu saç olabilir arkadaşlar. Bu kalsın diyelim. Şu ten rengimizi hemen düzeltelim. Şöyle bir ten rengi yapalım. Aman tanrım, çıplağım. Hemen de buraya şöyle ıı, ne giysek, ne giysek, ne giysek. Şöyle bir şey giyebiliriz arkadaşlar. Güzel olabilir bu. Ya da ee, bakalım bakalım. Ya da buraya arkadaşlar Y iki K mıydı? Böyle güzel şeyler de çıkıyor burada biliyorsunuz. Mesela şu şu değil de bu kombin niye, kombinler niye böyle duruyor ya? Ya da bizim vücut tipimizi birazcık değiştirmemiz lazım. Şunun gibi yapmamız lazım galiba güzel durabilmesi için diyeceğim. Hmm, şu muydu o? Buydu buydu. Aynen öyle. Bakın şimdi daha güzel durdu. Ee, bir de hemencik şuradan bir yüzlere de ee, make up face yazıyoruz arkadaşlar. Ve güzeller güzeli bir yüz buluyoruz. Bu nasıl oldu? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Hmm, bunun gıdığı çıktı. Gayet güzel. Tamam. Okeyiz. Ee, kombinimiz de okey. Şu anda bence tavlayabiliriz arkadaşlar erkekleri erkekleri. Şöyle bir chatimi açayım bakalım. Bu kim? Aa, bu kim öyle? Aman Allah'ım. Arkadaşlar adam Fenerbahçe forması giymiş. Bir şey demiyorum diye dolanıyor. Sev olacak var mı? Şöyle bir dolanayım bakayım. Aa, yazamadım. Sev olacak. Aa, yazamıyorum. Sev olacak. Aa! S E V O L A acak var mı? Aa! Yok dayı mı? Bana mı diyor acaba? Hmm, arkadaşlar ben niye yazamıyorum? Sev. Sev. He, yazdım vallahi yazdım. Olacak. Olacak. Olacak yazılmıyor ya. Ne kadar saçma arkadaşlar. Sev istiyorum. İstiyorum. Sev istiyorum. Aa, chatte biri sev arıyor. Vallahi sev arıyor. Bu ne? Aa, buradaymış o kişi. Oo, Bu ne böyle ya? Adamın saçlarına bakın arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Bu ne böyle ya? Merhaba. İsmin ne? İsmin ne? Bakalım ismi Samet arkadaşlar. İsmin ne? Sen kuzeyde. Kuzey. Tamam. Nasılsın? Nasılsın? Aşkım yazıyorum direkt arkadaşlar. Bundan sonra bu benim hayatımın anlamı. <laughs> Nasılsın aşkım? Şüpheli. Ne yazdın? Ne? Ne? Cevap da vermiyor ya. Bu ne abi? Adam şey yazıyor ya. Hemen olduk mu? E, sev aramıyor mu? Aramıyor mu sen? Sev aramıyor mu sen? Ne bu şey ya? Aa. Vallahi basar giderim ama yani. Böyle olmaz arkadaşlar. Arıyorum da bu kadar hızlı beklemedim ben. Hmm. Anladım. İstemiyorsan şimdi arkadaşlar. İstemiyorsan söyle. İstemiyorsan söyle gideyim yani ya. Ne bu şey ya? Ne bu tantana? İstiyorum dur. Hmm, tamam aşkitom, aşkitom. Aman tanrım. Bu ne böyle? Abo, bu Neymar değil mi ya? Neymar. Aşkım çok güzelsin. Teşekkürler. Oo, Ronaldo mu? Ronaldo. Aa, Ronaldo yazıyormuş. Evet, Neymar değilmiş. Arkadaşlar <laughs> Ronaldo'ymuş. Aa, çıldıracağım. G S'li formalı biri var. Bakın burada da burada da konuşuyorlar. Hep burada konuşanlara birileri var. Ha, iyisin, iyi yazmış. Böyle Ronaldo saçı mı olur ya? Allah'ım ya Rabbim. İyiyim. Neyse gidek aşkım. Nereye hayatım? Nereye hayatım? Evet, hemen isteğini de kabul edeyim. Beni kucağına tutuyor. Motora bindirdi. Gezek. Nereye gezeceğiz? Hmm, ön kaldırıyor arkadaşlar. Wow. Havalı çocuk. Havalı. Gerçekten mükemmel. Eve gidek. Eve gidek. Dınının. Bak bak bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Aman Allah'ım. Oo. Bu nasıl motor kullanmak ya? Hemen mi? Yemek yek. Yemek yiyelim, yiyelim evde. Yiyelim evde. Ha. Aga böyle bir motor kullanış şekli olamaz. Oğlum burada birileri var. Şunlara bakmam lazım. Durun. Oha, bunlar ne böyle simsiyah? Aman Allah'ım. Bu ne böyle? Ne yapıyorlar bunlar burada? Ronaldo da buraya gelmiş.
Neyse. Çok korkunçlar. Oo, adamın elinde koltuk var arkadaşlar. Aşkım gelsene. Sür eve aşkitom. Aşkito. Evet. Hangi eve gideceğiz acaba? Bu adamın evi var mı? Ya yoksa alacak o zaman. Aha, alıyor. Evet. Aşkito aşkım benim. Bakalım nasıl bir ev aldı? Oo, eve bak. Aman Allah'ım. Evde ev aldatılmak kokuyor. Yemin <laughs> ederim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aşkitom, aşkitom. Otur sen, ben yemek yapam sana. Yemek yapam sana. Arkadaşlar Ronaldo'ya mı acaba gitsek ya? Vallahi gözümü kestirdim birkaç kişiyi. Ronaldo'ya mı şey yapsam yoksa ev mi dolaşsam? Bilemedim. Ama Ronaldo'yu da nasıl bulacağım? Adam şimdi kamp yerinde, kim bilir şimdi nerededir? Onu da bulamayabiliriz. Aga dolabı açamıyorum. Dur. O zaman böyle dolabı açıyormuş ki bilmem ne falan fistan çocuk e, çocuğa yemek yapıyormuş gibi bilmem ne hamburger vereceğim. Evet. Al mama. Al sana mama. Nasıl hayatım? Beğendin mi? Oo, marifetli karıcığım demiş arkadaşlar. Ya ne sandın? Ne sandın, bu ellerimle bu kadar hamburger yapmak kolay mı zannettin sen? Değil. Süper. Tabii ki öyle, ben yaptım. Aşkitom sen burada <laughs> ee, kal. Ben markete gidip gelem. Hmm. Şimdi arkadaşlar aldatma vakti. Aldatacağım. Bakalım ne yapacak. Tamam aşkım, gecikmeliymiş. Tamam. Evet. Bakalım bakalım. Kimi, kiminle aldatsak? Oo, bu ben miyim? Bu benim, evet. Oo, burada biri var arkadaşlar. Aman Allah'ım. Selam. Selam. Bu ne böyle? Oo. Selam yazdı. Nasılsın? Oo, gördü tabii bu kadar güzel bir kızı. Dili tutuldu adamın arkadaşlar. İyidir teşekkür. Ne? İyidir senden demiş. Teşekkür dememiş. Ben nerede okudum onu ya? İyidir senden. Ben de iyiyim. Ee, sev olalım mı? Heh. Benim direkt peki konuya girmem arkadaşlar. Gerçekten mi? Evet. Oo, ben bu kadar şey yapacağını düşünmüyordum arkadaşlar. Demek ki bu adamın sevgilisi falan yok. Oh, güzel oldu. Olur. Tamam aşkitom, aşkitom. Ee, oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ne yapalım? Hmm, şüpheli. Şüpheli. Bilmem. Gezelim. Gezelim mi?
Olur dedi. Hadi bakalım. Aa! Ay gelmiş, hemen gelmiş. Hemen bulmuş beni. Hemen bulmuş beni. Aa, inanmıyorum. Bu kim? Aa, aşkım vallahi sen zannettim. Aşkım vallahi sen zannettim ya. Sus mu? Derken ya boş ver, boş ver. Ee, Aşkitom o benim eski sevgilim. <laughs> Sevgilim. O benim eski sevgilim. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Ha tamam. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Markete gidiyorum ben. <laughs> Bekle geleceğim. Markete gidiyorum ben. Bekle geleceğim. Tamam. <laughs> Nerede bizim çocuk? Aa şu bizim çocuk değil mi? Heh. <laughs> Aşkım barışalım. Barışalım. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam. Aldattın beni. Aldatmadım, aldatmadım. Seni daha çok seviyorum. Seviyorum. Ne yazmış? Aşkitom dedin adama. Ağız alışkanlığı. Kaçma! Ağız alışkanlığı. Adam gitti ya. Terk etti beni. Ama bir dur, bir aldattım seni. Üzülme ya. Üzülme. Üzülme ne olur. Ne olursun üzülme. Ne yazdı, ne yazdı? Ay, in aldatıcı. Aşkım çok özür dilerim. Özür dilerim. Aşkım çok özür dilerim. Ne olur affet beni ya. Ne olur. Ne olur. Kaçıyor arkadaşlar ya. Ay. Neyse diğer diğerinkinin yanına gideyim. Şimdi o da terk edecek, kalacağım yine böyle ya. O bari terk etmesin beni. Nerede acaba? Evde mi hala? Bura kimin evi ya? Burası Samet'in evi mi? La benimkinin evi nerede? Burası mı acaba? Ee, burası burası. Nerede benim aşkım? Adam oturmuş burada ya. Ben geldim. Ben geldim. Oo, öbür, benim öbür aşkım da geldi. Buğra. Aşkım ne aldın? Çikolata. Bu beni seninle aldattı. Oo. Gerçekten mi? Hayır ya, yalan söylüyor. Söylüyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet, sabahtan beri peşimde koşuyor demiş. Niye yalan atıyorsun? Mesajları oku. Ne mesajı? Ne mesajı? Neyden bahsediyorsun? Bekle. Okuma. Okuma. Bana yazdıkların yalancı demiş. Sus sensin. Yalancı. Yalan vı yalnız arkadaşlar. Ay köpüşü var bizim adamın. Baksanıza arkadaşlar, çok tatlı. Kuzey affetmez mi? Neden? Sebep? Bence ikimiz de sarıyız. Hangisi daha çok yakışıyoruz arkadaşlar? Ee, Samet'le mi yoksa Buğra'la mı? Gerçekten ona aşık mısın? Hayır. Hayır. Aşkım sana daha çok aşığım. Aşığım. Beni niye aldattın demiş. Sana daha çok aşığım ya. Ben dedim Buğra mı? Ya yalan söylüyor. Bana inan. Hayatımın anlamı. Hayatımın anlamı. Bunu boş ver. Ne yazmış? Gidelim biz Buğra. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam çık evimden mi? Kim? Ne? Ne? Aa, Kuzey'i gö- götürdü herhalde. Kuzey'i kovuyor şu an. Oh, iyi oldu sana Samet. Samet Kuzey. İyi oldu sana. Aşkı toşkom. Ya ne yapıyor adam? Yumruk atıyor ya. Lan! Oğlum ikisi bunlar kavgaya girdi. Ay ayrılın. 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 Kavga etmeyin benim için. Kavga etmeyin benim için. Kavga etmeyin benim için. Ah! Aa! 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 Böyle bir böyle bir pikmilik olamaz arkadaşlar bende. Lan dedi. Oo arkadaşlar Kuzey aldı beni. Beni Kuzey aldı. Kuzey götürüyor. Buğra hiçbir şey yapmadı. İnanamıyorum şu an ya. Buğra bizim sevgilimiz değil miydi ya? Aman tanrım. Görüyorsunuz değil mi? Kuzey koşuyor arkadaşlar bize. Sizce hangisi? Buğra mı yoksa Kuzey mi? Dayan demiş. Ay çok kötüyüm. Nokta nokta atayım şöyle. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. <laughs> Aman Allah'ım. Bu yakışıklılık halis mi? Bu kaslar halis mi ya? Adamdaki. Galiba Buğra da arkamızdan geliyor arkadaşlar. Derin nefes al, bırakma beni mi? <laughs> Ay çıldıracağım. Ay çok kötüyüm. Vallahi çok kötüyüm ya. Nasıl da attım kendimi ama arkadaşlar. Abi bu ne adam karakter çırpınıyor ya. Ay koluma bakın, kolum oynuyor. Kolum, <laughs> kolum niye böyle oynuyor?
Nokta. Öleceğim herhalde. Doktor yok mu lan? Sakin ol. Sakin makin olamam ya. Bu nedir ya? Aa. Vallahi arkadaşlar çözemedim yani. Aşkım ben doktordum. Oo, eskiden. Abi benim koluma bir şeyler oluyor ya. Çarpıldı herhalde benim kolum. Benim eksim bu arada Buğra, herhalde Buğra olan eksim ee, doktormuş arkadaşlar. İyileştir lan hemen. Hmm. Bakalım beni nasıl iyileştirecek? Öpücük, öp beni iyileşeyim. Öp beni iyileşeyim. İyileşeyim. Leşeyim. Yazılmıyor ki. Ö P. Lan ne oluyor? Lan saçmalama mı? Aman Allah'ım. Ay kıskanıyor arkadaşlar. Kıskanıyor. Kıskanıyor. Öpeyim mi? Aa öpeyim. <laughs> Muçk. Hayır. <laughs> Hayır. Aman Allah'ım. Durun, iyileştim. İyileştim. Ee, Kuzey onun öpücüğü. Öpücüğü sayesinde sayesinde iyileştim. Öpücüğü. Ö P Ü C Ü Ü. Ö P. Bu ne abi, böyle yazı mı olur ya? Ne yazdı ya, gitti mi? Vallahi adam terk etti arkadaşlar ya. Teşekkür ederim aşkım. Ah, aşkım iyi misin? Oh! Teşekkür ederim aşkım. İyiyim hayatım. Hayatımın anlamı. Sağ ol. Sağ ol. Heh. Vallahi çok teşekkür ederim ya. İyileştik arkadaşlar. Bu görüyorsunuz değil mi? Güzelim kızı nasıl da iyileştirdi. Oo bak bak. Birileri yılan, birileri yalan mı? Bu ne abi? Bu nasıl racon ya? Gözünü seç seçeyim ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Bu ne lan? Çocuğumuz ne oldu? Aman Allah'ım. Bu ne? <laughs> Adamın çocuğu benim herhalde arkadaşlar. Oo. Ya. Ya. Yürütmüyordu arkadaşlar. Yiyeceğim ben bunu. Ham yapacağım şimdi. Yanındaki köpeği de ham yapacağım. Bu karakteri de ham yapacağım. Bana göre hangisi daha iyi bilemedim. İkisine de gönlüm kaydı yani. Siz bilin. Siz yazın. Hangisini seçsek? Oo. Yazık oldu ama üzüldüm ya. Sonuçta adamı aldattık. Aslına bakarsan bak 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 yanımıza dolanıyor. Kıskanç herif çünkü bu. Bu kıskanç bir herif. Takıntılı biraz arkadaşlar. Çözdüm ben bunu. Vallahi billahi. Böyle bir takıntılık görülmedi ama. Aşkım, bacağım çok acıyor. Çok acıyor. Azıcık şöyle bir e, duygu sömürüsü yapayım.
Öpeyim geçer. Aa, aa, ya. Böyle bir şey yok ya. Hey, adam öpeyim geçer diyor ya. Nasıl geçecekse. Bu ne, şifalı öpücük mü dağıtıyor bu adam? Ben anlamadım arkadaşlar. Ağzı bir garip zaten. Mucuk. Ne yazıyor? Bir şey ister misin? Yok. <laughs> Ben markete markete gidip gidip geleceğim. Yok, markete gidip geleceğim. Tamam. <laughs> Ay çıldıracağım. Nerede acaba bizim motorcu çocuk? Evinde mi? Motorcu. Evinde yok galiba arkadaşlar. Motorcu. Yok, evinde yok, gerçekten yok. Bir ara motor sesi geliyor ama nereden geliyor ya? Çözemedim. Bakayım. Vallahi, aa, şurada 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 geliyor. Vallahi geliyor. Önünü keseyim. Aa, ters yöne gidiyor. Ay ben üşendim şu an arkadaşlar ona gitmeye ya. Ben geri dönüyorum aşkıma. Vallahi çok üşendim şu an o tarafa doğru yürümeye. Yoksa ona gidecektim. Bir tur daha aldatacaktım ama. Neyse. Geldim hayatım. Geldim hayatımın anlamı. İlk defa aldatmayınca kızlar. Ne aldın? Beni. Beni aldım. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Adam bana bakıyor böyle, ne oluyor da ya. Anlamıyor da. Yem mi? Ye. Ya ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir ya? Onu aldatıyoruz. Kavga ediyorlar, dövüş ediyor, hastanelik oluyor, bilmem ne oluyor, böyle bir şey yok. Ham yazdı. Ham ne? Ham. Wow. Şu an yedi. Gerçekten mükemmel. Mükemmel ya. Buradan alkışlıyorum. O ne abi, sinek var ya. Git de buradan. Git buradan. Git. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağılar, aşağıdaki yorumlar kısmından da yorumlarınızı e, belirtebilirsiniz arkadaşlar. Video fikirleriniz varsa çekmemi istediğiniz yorum, fik yorum fikirleri ne ya? Video fikirleri varsa söyleyin arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bye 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 bye. Muah. Muah. Muah.